İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Haksız olarak öldürülen her kişinin kanından bir pay Âdem'in ilk oğluna ayrılır. Çünkü o insan öldürme çığırını ilk başlatan kişidir. Ne kadar acı, büyük bir hüsran. İlk defa insan öldüren, kardeşini öldüren Hazreti Adem'in oğlu Kabil, Habil'i öldürmüştü. Bundan sonra yapılan kıyamete kadar bütün cinayetlerde bir misli ona da yazılır. Çünkü ilk defa o başlattı. İnsan öldürülebileceğini ilk defa o gösterdi. Adem Aleyhisselam'ın ilk oğlu Kabil'dir. O küçük kardeşi Habil'i haksız yere öldürmüştü. Bu olay yeryüzünde ilk kan dökme hadisesidir. Bazı rivayetlerde bu cinayetin evlenme yüzünden işlendiği bildirilir. Kabil işlediği bu haksız cinayetle kötü bir çığır açmış ve günahkar olmuştu. Bu kötü çığırda yürüyen herkesin günahından bir hisse Kabil'e ayrılır. Daha önceki hadiste ifade edildiği gibi cinayet işleyenlerin günahından da bir şey eksilmez. Haksız yere bir cana kıymak İslam nazarında en büyük suç ve günahlardan sayılır. Peygamberimiz kıyamet gününde insanlar arasında ilk görülecek dava kanlarla ilgili olacaktır buyurmuştur. Kan davası ilk görülecek dava. Bu hadis sebepsiz yere ve haksız olarak bir insanın hayatına son vermenin en büyük günahların başına geldiğini gösterir. Kıyamet gününde ilk önce cani ve katillerin hesaba çekilmesinin sebebi de budur. Burada kimse kimsenin günahını yüklenmez ayetiyle bu hadisin aykırı düşmesi söz konusu değildir. Ayet suçun şahsiliği prensibini ifade etmektedir. Ve la teziru veziretun vizre uhra. Suç şahsidir. Tamam. Hadis ise suça azmettirme, tahrik ve teşvik etmenin vebalini ortaya koymaktadır. Yani zaten bu da başkasının günahını çekmiyor yani. O adam, işleyen adam zaten günahını çekiyor. Bu ondan bir mislini alıyor. Bu iki husus bugünkü hukukta da ayrı iki durum olarak değerlendirilmektedir. Hadisten öğrendiklerimiz bir hayra veya bir şerre vesile olmak mükafat veya cezaya ortaklığı da beraberinde getirir. İki, insanlık tarihinde haksız yere ilk kan dökme hadisesi Adem Aleyhisselam'ın çocukları arasında vuku bulmuştur. Bu tür kötülüklere önder olmamak gerekir. Yoksa bu sadık seyyiye-i cariye olarak devam eder.